Evet sevgili gençler, işte geldik buradayız. Biz bu işte ustayız diyoruz ve dokuzuncu sınıfın ikinci dersimiz, yani negatif bir sayının tek ve çift kuvvetleri olması konusuyla ne yapacağız? Dersimize devam edeceğiz. Konumuza başladık. dokuzda güzel bir noktadayız. İnşallah güzel güzel bu konuların hepsini ne yapacağız? Birlikte patates edeceğiz. Hadi bakalım, hazırsak şimdi dersimize başlayalım. Şimdi bu dersimizde neyi öğreneceğiz? Negatif bir sayının tek ve çift kuvvetlerini öğreneceğiz. Nasıl oluyor hocam bu? Şöyle oluyor. Mesela bak şöyle düşün. Bir sayının pozitif gerçek sayıların tüm kuvvetleri, yani pozitif bir gerçek sayının tüm kuvvetleri nedir? Pozitif bir sayıdır. Negatif bir sayı varsa tek kuvveti negatif oluyor, çift kuvveti ise pozitif olmuş oluyor. Mesela burada A sayısını biz pozitif bir gerçek sayı olarak düşünürsek, ben burada A sayısı mesela negatif olursa burası eğer mesela eksi bir üzeri tek bir sayı. O zaman bunun sonucu ne oluyor? Negatif bir sayı oluyor. Buraya dikkat. Mesela eksi birin üçüncü kuvveti nedir? Eksi birdir. Mesela eksi ikinin küpüsü nedir? Eksi sekizdir. Aslında burada ne oluyor? üç tane eksi ikinin çarpımı olmuş oluyor. Onun için de bak nedir? Negatif bir sayı tek kuvvet sonuç ne oluyor? Negatif, yani eksi sekiz olmuş oluyor. Peki şimdi burada negatif gerçek sayıların çift kuvvetlerinin pozitif olma durumuna da bakalım. A pozitif bir gerçek sayı olsun. Buradaki ifadede içerisi eksi ya da artı olması önemli değil. Eğer ki çift kuvvet varsa sonuç ne oluyor? Pozitif olmuş oluyor. Mesela bunu şöyle düşünelim. Eksi ikinin karesi. Bak eksi iki çarpı eksi iki sonuç ne? dört. Demek ki burada çift kuvvet olduğu zaman sonuç nedir? Pozitif olmuş oluyor. Şimdi burada bak gördüğün gibi dört tane eksi ikinin çarpımı eksi iki üzeri dört, o da nedir? Sonuç on altıdır. Bu şekilde düşünebilirsin. Evet bakalım şimdi burada dikkat. Neye dikkat edeceğiz? Mesela eksi birin sıfırıncı kuvveti, bir sayının sıfırıncı kuvvetine bir. Bir sayının a sıfırdan farklı olmak şartıyla sıfırıncı kuvveti nedir? birdir. Burada paranteze dikkat et. Yani parantez önemli. Nasıl önemli biliyor musun? Şu iki ifade farklıdır. Yani eksi ikinin karesiyle bu eksi ikinin karesiyle eksi ikinin karesi aynı şey değil. Çünkü burada burası dört yapar, bunu yapar? Eksi dört yapar. Bu da şundan dolayı. Bak bunu gösterdim. iki çarpı iki demekti. Burası ise eksi iki çarpı eksi iki demekti. Bunlar aynı şey değil. Buraya dikkat. Peki aynı şekilde bak gördüğün gibi dört bu şekilde ne? Eksi dört olduğunu görebilirsin. Şimdi hadi bakalım sorumuza bakalım şöyle. Burada tabii ki bize ikinci sorumuzda ne diyor? Burada birinci soruyu gördük mü bu arada? Ben birinci soruyu atlamış mıyım diye bakıyorum. İkinci soru. Evet. Birinci soruya hemen şöyle kitaptan bir bakayım.
Hangi soruymuş? Birinci soruyu atlamışım. Herhalde yazmayı unutmuşum. Ee, şuradan hemen ne yapıyorum? Evet, kitabım yanımda. <laughs> Kitaptan hemen birinci sorumuza bakalım. Öyle geçelim. Evet, e, daha doğrusu birinci soruyu zaten bir önceki dersimizde ilk gördüğümüz birinci soruydu. Bu devamı olduğu için ikinci soru. Ben de tereddütte kaldım. Acaba birinci soru yok mu diye bir an şöyle. Hani bir, iki, bir önceki derste biri gördük. Uzun bir birdi o. <laughs> Şimdi bu da kalan devamı, yani iki olarak devam ediyoruz. Şimdi ikinci sorumuzda bize ne diyor? Eksi birin yüzüncü kuvveti. Bak eksi birin yüzüncü kuvveti nedir? Burası çift kuvvet. Yani yüz olması bunun artı. Hemen çift kuvvetli artı yapabilirsin. Yani bir üzeri yüz gibi yazabilirsin. Peki burası eksi bir üzeri doksan dokuz. Sonuç ne? Eksi bir. Bak artı iki. Altta ne var? Eksi iki çarpı eksi iki böyle yazabilirsin. Üst taraf bir. Artı bir eksiği dağıt. Yoksa evde çay dağıttırırlar. Bak dikkat. Bölü dört. Sonuç ne? dört bölü dört ve cevap ne geliyor? bir gelmiş oluyor. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Şimdi tek kuvvet çift kuvvet olayına bakacağım. Eksi ikinin birinci kuvvetine eksi iki. Bak burası ne? Çift. Çift kuvvet varsa sonuç pozitif. Hemen içini artı yap. Uğraşma. Eksi diyorum. birin altıncı kuvvetine bir. Bir sayının sıfırıncı kuvvetine bir. üç üzeri sıfır ne? bir. Önünde eksi var. Oraya dokunma. beş üzeri sıfır ne? bir. Buraya dikkat. Şimdi bakıyorum. Eksi iki, eksi bir, artı bir, eksi bir, artı bir. Bak bunlar artı bir, eksi bir patates oldu. Hop, bunlar da patates oldu. Ve cevap ne geldi? Eksi iki gelmiş oluyor. Bakalım dördüncü sorumuza. Şimdi burada da gördüğün gibi iki üzeri beş nedir? iki üzeri beş, ikinin kuvvetleri iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Yani otuz iki. Peki eksi üçün küpüsü ne oluyor? üç tane eksi üçün çarpımı eksi yirmi yedi. Peki alt tarafta ne? beş üzeri eksi bir. Kafamızda negatif şeyleri durdurmuyorduk. Varsa ne yapıyordu bizi? Ters çevirir. Tepe taklak eder. Buradan aklımıza gelsin. otuz iki eksi yirmi yedi bölü bir bölü beş. Yani burası beş bölü bir bölü beş. O da nedir? Üst tarafı aynen durur. Alt tarafı ters çevir çarp. Sonuç ne? Tabii ki de yirmi beş olmuş oluyor. Evet, geldik beşe. Şimdi A ve B birer tam sayı demiş. A üzeri B altmış dört. Bak yazıyorum. Şimdi A üzeri B altmış dört. Bunlar tam sayı. Şimdi diyorum ki burası A ve B ikililerini bulacağız ya. Nasıl olabilir? Mesela şöyle yazabilir miyim?
altmış dört üzeri bir. Değil mi? altmış dörttür. Peki bu altmış dördü daha da şöyle düzenleyemez miyim? Mesela sekizin karesi, değil mi? Mesela kaç olabilir? dördün küpü dört çarpı dört çarpı dört. Yani altmış dördü istersen hocam ben bunu göremiyorum. altmış dört ne? iki üzeri altı. Bunun üzerinden e, değerlendirme de yapabilirsin. Yani şöyle de yapabilirsin. Burada diyelim altmış dördü yazdın. Bundan sonra bunu şöyle yaz. iki üzeri altı. Yani iki üzeri altı ise A ve B'leri şöyle yazabilirsin. Şimdi bak A ve B'yi yazıyorum. A iki B altı. Doğru mu? Bak bunu yazabilirim. Peki şöyle yazamaz mıyım? Alt taraf eksi de olabilir. Mesela eksi iki üzeri altı da olabilir. Yani eksi iki altı da yazabilirsin. İkilileri soruyor ya. Başka nasıl yazabilirim? Mesela bu nedir? altmış dört nedir? altı ile artık oynayabilirsin. Mesela buradaki hani şunu şöyle yaz istersen iki çarpı üç diyebilirsin. Yani dört üzeri üç. Yani dörde üç. Peki başka nasıl yazabilirsin? Hani e, sekizin karesi, bak sekizin karesi sekize iki, eksi sekize iki. Neden? Çünkü çift kuvvet olduğu için burası eksi sekizin karesi de aynı şeydir. Bana ne diyor? A ve B tam sayı diyor. Tam sayı dediği için negatif de olabilir oradaki ifade. Başka ne var? Şöyle altmış dört üzeri bir, yani altmış dörde bir. Şimdi A B'leri yazıyorum. Bak A B ikilerini. ikiye altı. Eksi ikiye altı. Eksi ikinin altıncı kuvveti de olur. Peki başka ne var? dört üzeri üç ve sekize iki. Eksi sekize iki. altmış dörde bir. Bunların hepsi ne yapıyor? Gördüğün gibi altmış dört olmuş oluyor. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda altı tane ne var? A B ikilisi olmuş oluyor. Evet, hadi bakalım sıra sende. Şimdi ben çözdüm. Hocanın anlattığı <laughs> sınavda çıkan. En kenarlı bir çokgen içerisinde yazılan x tam sayısı x üzeri n, yani kenar sayısı n. Burada üçgense üç yazacaksın. X üzeri üç biçimde tanımlanıyor. Tanım ne? iki, dışında ne var? dört var. O zaman bu nedir? iki üzeri dört. Şimdi ben o zaman burayı nasıl yazarım? Eksi ikinin küpüsü artı eksi bir beşgen, beş kenarlı beş. Peki bu ne? Eksi üç üzeri dört, değil mi? Dörtgen artı üç üzeri üç, çünkü üçgen. Eksi ikinin küpü ne? Eksi sekiz. Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. Eksi biri beşinci kuvvetine eksi bir. Eksi üçün dördüncü kuvveti çift kuvveti olduğu için artı yap. üçün dördüncü kuvveti seksen bir. Burası ne? yirmi yedi. Yani eksi sekiz eksi bir bölü seksen bir yirmi yedi daha ne yapar? yüz sekiz. O da nedir? Eksi dokuz bölü yüz sekiz. Hadi bakalım bunu bir sadeleştirelim. Şöyle dokuza böldüm. Eksi bir bölü on iki. Yani E seçeneği olmuş oluyor. Evet, geldik ikinci sorumuza. Şimdi Düşüneceğiz ve yorum yapacağız. Eksi altının hangi kuvveti birdir? Tabii ki de sıfır. Doğru mu? O zaman ben burada şunu söyleyebilir miyim? X eksi beş eşittir sıfır. Bak x ne geliyor? beş geliyor. Yani cevap ne? E seçeneği olmuş oluyor. Geldik üçüncü sorumuza. Şimdi burada da aynı. Bak bildiğin zaman takır takır soruyu çözeceksin. Eksi birin dördüncü kuvveti. Burası dört ne? Çift kuvvet. Çift kuvvetse hemen artı yap. Bak burası birin dördüncü kuvveti bir. yedi üzeri birine yedi. ikinin karesine dört. Değil mi? Bölü. Bir sayının sıfırıncı kuvveti bir. birin eksi dördüncü kuvveti bir şey değişmez. Yine bir. Çevirsen de bir. Buradan ne geliyor? sekiz eksi dört dört. iki. Sonuç ne? Gördüğün gibi iki D seçeneği olmuş oluyor. Geldim şimdi dördüncü sorumuza. Aşağıda diyor her bir kutunun içerisindeki işlemlerin doğru sonucunun da daire içerisindeki sayıların gösterdiği oklar yönünde ilerlemesiyle oluşturulurken bir şema verilmiştir. Yani e, burada bir şema var. Doğru sonucun ilerlemesi. Bak burada e, doğru sonucun daire içerisindeki sayıların gösterdiği oklar yönünde ilerlemesiyle oluşturulan bir şema veriliyor. Buna göre yapılan bu işlemin doğru sonucu kaç? Bakıyorum. Şimdi biz nereden başlıyoruz? Tabii ki buradan başlıyoruz. Önce buradan başlıyorum. Bak iki üzeri sıfır artı eksi birin karesi yani bir artı bir ne? iki. Nereden gidiyorum o zaman? Hop buradan gidiyorum. Bak buradan gittiğimde ne geldi benim karşıma? Eksi, daha doğrusu şöyle bir üzeri eksi dört artı iki üzeri bir geldi. Şimdi bunun sonucu ne? birin eksi dördüncü kuvveti bir. iki üzeri bir iki. Sonuç ne? üç. Bak hop böyle geldim. Şimdi hop buraya geldim. bir üzeri on eksi ne oldu? yüz üzeri sıfır. Yani zaten bu işlemi vermiş. bir eksi bir yine ben gösteriyorum. Sonucum ne? Tabii ki de sıfır. Yani cevap ne geliyor? C seçeneği olmuş oluyor. Olay bu şekilde. Geldik şimdi beşinci sorumuza. Burada da bize diyor ki matematik öğretmeni Ebru diyor aşağıdaki gibi bir kural tanımlıyor. Neymiş bu kural? Bakın üçgenin altında var. Yani bir yukarı doğru üçgen, bir de aşağı doğru üçgen. İki tane ifade var görüyorsunuz. Şimdi Ebru diyor öğrencisi Özgür Tuna'dan bir üzeri on iki. bir üzeri on ikiyi nasıl yazıyor? bir artı birin karesi artı birin küpüsü nokta nokta bir üzeri on ikiye kadar gidiyor. Alt tarafta da ne oluyor? Eksi bir üzeri bak e, eksi bir eksi iki diye gidecek. Şöyle eksi bir üzeri eksi bir, eksi bir üzeri eksi iki, eksi bir üzeri eksi üç nokta nokta eksi bir üzeri on iki. Doğru mu? Böyle eksi on iki diye gidiyor. Şimdi bu işlemin sonucu kaç? Üst taraftan zaten hep ne geliyor? bir, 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 bak nokta nokta bir. on iki tane bir geldi. Peki alt taraftan ne geliyor?
birin eksi birinci kuvveti tek kuvvet eksi bir. Çift kuvvet ne yapıyor? Artı bir yapıyor. Bak tek kuvvet ne yapıyor? Eksi bir. Çift kuvvet ne yapıyor? Artı bir. Böyle gidiyor. En son ne? Artı bir. Şimdi ikili ikili toplayalım. Bak burası ne? on iki. Bak topla sıfır, topla sıfır. Eşleştirdiğinde hep sıfır. Sonda ne kalıyor? bir kalıyor. Yani üstte on iki, altta bir. Cevap ne? Tabii ki de on iki. Ama burası hani artı eksi diye baktığımda, ha burası on üçmüş, pardon, şu şeyi yanlış yazdım. Şurası on üçe kadar gidiyor. on üçe kadar giderse o zaman ne olur? En sonda şurası şey geliyor. Ee, eksi bir geliyor değil mi? Eksi bir üzeri eksi on üç. Yani ikili ikili eşleştirdiğimde bak hep böyle sıfır geliyor. Yani eksi bir artı bir, eksi bir artı bir. Şuradaki eksi bir boşta kalıyor. Alt taraf o zaman ne? Eksi bir. on iki bölü eksi bir ne? Sonuç tabii ki de eksi on iki, yani A seçeneği olmuş oluyor. Olay bu şekilde. Gördüğün gibi adım adım gideceğiz. Böyle temelden alacağım. En basit şekilde hücre hücre her bir konuyu böyle ince detayına her şeyini öğrenip sağlam temel atacağız. Tamam mı? Mantık bu şekilde. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Yoklama alacağım ama ona göre kendine iyi bak. Hoşça kal.